Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz minyatür güllerin yapılışını çalışacağız. Gerçekten çok küçük güller. Bunları sunum peçetelerinizde, takılarınızda, kolyelerinizde, takılarınızda, havlularınızda çok rahat kullanabilirsiniz süslemek amacıyla. Çok yerde kullanabileceğiniz minik güllerin yapılışını anlatacağım. Bunları 4 katlı bükülmüş suni ipeklerle çalıştım. Çok küçükler tabii, o yüzden. Pembenin tonlarında çalışmıştım. Bunları çalışırken de 20 numara ne kadar 0,6 milimetre tığ kullandım. Bugün sizlere rahat gösterebilmek için daha kalın iple çalışacağım. Ki rahat anlatabileyim, rahat görebilin diye. Onu da daha kalın bir ipim var, böyle merserize ip. Ve daha kalın bir tığım var. Onunla çalışacağım. Şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi alıyoruz. Elimize çok fazla sarmıyorum ben. Tığ geçiriyoruz. Bir tane daha geçiriyoruz. Sonra zincirimizi atıyoruz. Şimdi 12 tane yaprak yapacağım ben. Onun için 24 tane zincir çekmem lazım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Şimdi bu motifi oluşturmak için olan kısım. Onun dışında 3 tane daha zincir çekeceğim. Daha sonra üzerine alacağım ve yandaki dördüncü, şuradan göstereyim. 1, 2, 3, dördüncü zincire batacağım. 1, 2, 3 seferde çekeceğim. Daha sonra yine aynı yere batacağım. 1, 2, 3 seferde çekeceğim. Sonra yine üstüne alıyorum. Bir zincir bırakıyorum. Bir sonraki zincire. Aynı şekilde aynı göze batıyorum yine. 3 de çekiyorum. Tekrar yine bir tane boşluk bırakıyorum. Bir sonraki zincire üçlü trabzan, 3 tane.
Evet, bu şekilde 12 tane üçlü üçlü bölüm oluşturacağız arkadaşlar. 2 ve 3. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde 12 tane üçlü öbeğimizi oluşturduk. Şimdi 1, 2 tane zincir çek, 3 tane zincir çekiyorum pardon. Geriye dönüyorum. Burada da ipim düğüm çıktı. Şimdi yandaki son zincirin olduğu yerin tam tepesine geliyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra yandakine geçiyorum. Yine üçlü trabzanımı yapıyorum. Aynı yere batarak bir tane daha üçlü trabzan. Yine aynı yere batarak bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra sonuncu trabzanın tam tepesine geliyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Sonra 1, 2, 3 tane zincirimi çekip ikisinin tam arasına batıyorum ve sıkıştırıyorum. Daha sonra yine 1, 2, 3 tane zincirimi yapıyorum. Yandaki ilk trabzanın tepesine bir tane trabzanımı yapıyorum. Yine ortadakinin üzerine 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Sonra tekli trabzanımı yapıyorum. Pardon. Yine bir tane üçlü trabzan ve 3 tane zincirimi çekip alttaki araya batıyorum. Bu şekilde bütün öbeklerimin üzerine bu şekilde yapraklar çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son yaprağımızı tamamlayıp 1, 2, 3 zincir yapıp en alttaki zincirin kenarına batarak bitiriyoruz. İpim de ucu ucuna yetti ve çekiyorum ipimi. Evet, bu şekilde çektim. Şimdi yorgan iğnem var elimde.
Onun içinden ipimi geçiriyorum. Daha sonra gülümü başlangıç kısmından itibaren bu şekilde toparlıyorum. Bu şekilde ayarlamamı yapıyorum. Daha sonra ipimi tam ortaya geçiriyorum. Ve tekrar hemen yan tarafından aşağıya iniyorum. Ortayı sabitlemiş oldum. Şimdi kenarlarından tam ortadan tutarak yapraklarımı orta ile beraber dikiyorum. Şeklinde muhafaza ederek devam ediyorum bu şekilde. Daha sonra son dikişlerimde düğüm atıyorum ve ipimi kesiyorum burada. Daha sonra tekrar düze dönüp gülümün şeklini ayarlıyorum arkadaşlar, bakın. Evet, bu şekilde büyüğü tabii ki. Diğerleri de küçük olanları. Bu şekilde güllerimizi tamamlıyoruz. Daha sonra bunun etrafına yeşil bir yaprak öbeği yapmıştım. İsterseniz o şekilde yaprak öbeği de çalışabilirsiniz. Bu şekilde güllerimi tamamlamış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha kapalı olmasını isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.